Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, şehir şehir videosu çekiyoruz.
Oğlum bir kendini tanıtır insan ya.
Merhaba, ben Ali Siraç Küçük. Nerede yanında da abim var. Hani böyle görmüş olabilirsin. Evet, abimin de bir merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şey e, Ali açıklamazsa e, benim kanalımı paylaşmazsa lütfen yorumlarda Ali'yi linçleyin. Ne olur yapın benim için. Ben, ben abisiyim. Abi olmak. Bak benim evimin kapısı yok, onu fark ettim. Bir de benim evimin ya yamuk, onu fark ettim. <laughs> Ali bakas. Bakas. Ali. Ev böyle gidiyor. Burada yamuluyor. Oğlum sen bir gösterdin mi ya kameralara? Şu yakışıklılık kameralar gösterilmez mi ya?
Ya ne ya, kızsın sen.
Ne kızı lan? <laughs>
Oğlum bu ne işte, kızsın sen, az bak. Az bak bir.
Oğlum benim karakterim bende farklı oldu. İndirmedi karakteri.
Abi şimdi nasıl yapacağım? Bak.
Ha? Kendi yaparsın ben de. Neyini açamıyorsun? Profesyonel.
Ben bloğum gitti.
<laughs>
Ya sen yapıyorsun. Lan o senin işte.
Tabii ki ben yapıyorum. Ne diyor? Ali bak. Ali videodasın.
Onu sen de yap.
Saygı çerçevesi.
Bir, iki, üç.
Benim oyunum kal kalmamış. Saygı çerçevesi dedim lan aslında. Neyse. Abi birisi eve tesisat bağlasa keşke. Işığım yok. Işıksız bir hayat yaşıyorum burada. Şu kapıyı da kapattığımız zaman ne yaptım lan ben? Çok bir şey yaptık ama ne yaptığımızı da bilmiyorum.
Abi ben nasıl yapacağım?
Bana ne babuş? Bana ne babuş? Nasıl yapıyorsun?
Oğlum garaj çok güzel oldu. Da ben şimdi evden garaja çıkan bir tane yer yapacağım.
Evet, ben bunu çoktan yaptım babuş. Hatta benim evin içi bitti bile. İkinci kat var. Ali gece görüşü basayım mı?
Bak.
Basayım geliyor. Evet. Neyse Basmayacağım. Gel ben yap. Basayım mı? Basayım mı? Basayım mı?
Bas. Neredesin burada?
Ali şimdi bak.
Senin, senin bu ne be?
Oğlum kapı evi.
Ev. Bu senin evin. Oo, A T M, A T M.
Ali al. Al Ali al.
A T M'ni çalayım. Ona göre koyacağım.
Ali al. Artık her yerde bu iksir var senin.
Yani.
Evet. Ne yapıyorsun evime?
Lan lan abi yanlışlıkla tuşa bastım. <laughs> Tuş bozuldu. <laughs> Tuş bozuldu. Lan.
Allah ben de seni cezalandırıyorum.
Lan.
Cezalandırıldım.
Lan gidemiyorum abi.
Ne yapıyorsun sen orada?
Hayır ben.
Ne yapıyorsun sen orada?
O sen de benim evimde ne yaptın? Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı.
Ali bak videodayken deme diyorum. Ali. Ali.
Pardon.
Gidiyorum ya.
Gidiyorum. Bir şey demeden arkamdan.
Ben sana bir şey derim. Bir şey diyecek laf bulamam.
K K K K K K.
Aa, ışık var değil mi?
Aa, ışık var değil mi? Işık var değil mi diyor. P harfi koyalım. Kapı dedim. Kapı dedim, düzgün bir şey çıkmadı.
Ben de şey alıyorum. Kırmızı lamba alıyorum.
Ben kapı var.
Şimdi bu ne yapıyor? Ya. Hiçbir şey yapmıyor ama basmak çok eğlenceli.
Abi kapı nerede?
Ben hemen buraları alayım.
Hayır, şöyle kapı. Oo, bu ne?
Lamba.
Abi havalandırma şeyi de var.
Ha?
Havalandırma şeyi, boru falan.
Ha ben biliyorum. <laughs> Ağlandım o şey. Çok iyi şeyler onlar. Ben biliyorum onların içine gördüm biliyorum.
Onun kapı nerede? Aa lan sandık koymuştum.
Ha zil koymadım ben. Zil koydum.
Ama zili bulamadım da.
Evimin içinden geçmiş.
Araçlar burada.
Zil şurada ya.
Abi şey nerede?
Ne aradın?
Aa, araç şeyleri buradaymış. Araç şeyleri şu en son. Bu neymiş be? Bu ne? Trav varsa neymiş be?
Aa, minik portal buldum. Tuhaf burada.
Aa bak abi, yedek lastikleri taşıyoruz bu şeyde. Ben az otogarajını da ekleyeceğim.
Bir dakika.
Lan gece görüşü bitiyor.
Sesleri açacağım. Ali.
Gece görüşü bitiyor. Gerizekalı.
Sil ekledim. Ali bak.
Pardon. Ya ben kapıyı bulamadım daha.
Home. Ali. Ali bak.
Ah.
Lan senden kapıyı bulamadım. Ben paspas bile serdim.
Aa lan.
Ali sen kapıyı bulana kadar ben paspas serdim.
Abi ben kapıyı bulam. Hani bu moddaki senin şu buradan kırmızı kapı nerede? He lan buldum.
Abi vereyim çok istiyorsan ben ya.
Yok buldum.
Ama açması zor.
Lan.
O uzaktan açılıyor.
Lan.
Uzaktan kapanıyor. <laughs> Çok eğlendim seninle. Seninle çok eğlendim. Eğlenceliydi. Dur bakayım şunu. Şimdi. Lan ne oluyor? Ben şimdi biraz şunu bir tamir edeyim. Yavaş oğlum.
Kapıyı kıramıyorum. Lan. Lan bu nasıl?
Sonuçta Oğlum ben tamir yapıyorum. Sen boş şeylerle ilgili.
Ya bu ne kapıymış ya?
<laughs> Ya başka kapı koy. Oğlum ben kullanıyorum. Sen niye kullanamıyorsun anlamadım. Kapıyla derdin anlamadım.
Lan ben kapıyı kıramıyorum. Garaj, garaj gitti garaj.
O koymuş diyeceğim de. Şimdi.
Abi yardım et, bu nasıl kırılıyor? He lan.
<laughs>
Bir daha böyle bir kapı koyarsam ne olur?
Ne ol? Hadi yorumlara yazın. Ali ne olsun? <laughs>
Çık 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 şöyle bir kılık. Lan bir kilitliydi. Şimdi bir şey diyeceğim ama. Lan kapı kapanmıyor, kapanmıyor. Kapı niye kapanmıyor abi? Abi kapı kapanmıyor. Araç koyacağım şuraya. Aa masa gitti.
Tamam geliyor.
Masa gitti masa.
Tamam çok iyi.
Oo ta en sona kadar. Bu ne? Three Stacks neymiş?
Ali.
Abi lan lastik var. Hem de oturabiliriz. Oturabileceğiz. Aa, şuraya bir koyuyor. Lan ne oldu? Abi yakın. Bu ne?
Abi dur biz yan yana oturalım.
Ne yaptın?
Ne yaptın öyle?
Ya abi.
Yes.
Ya!
Tamam az sonra geçiyor onlar.
Bu Ne?
Ya bekle az bekle. Sen istersen o Ali bak videodayken bana bir
Gerizekalı. Sen de bir şey şöyle yapma.
küfredersen videoda olur. Lan tık diye ses çıkıyor.
Koy şunu. Üzerine şunu koy.
Power level üç. Onların kaç level var Allah aşkına ya.
Bu ne? Bu neymiş be?
Gece görüşü bile bitmiş iyi kötü. Bari şu koyayım da aydınlanayım. Şimdi bir dakika şu şunu aydınlatacak bir şey yok herhalde. Hiçbir bakın var ya. Şimdi onlardan sonra bir sezona sokacağız. Şimdi bir alt katımız var. Şuradan merdiven olacak. Aynen şuradan merdiven yapabilirim ben ya. Yani bana bulaşırsa var ya senin. Kırmızı merdivenlerimizi alalım. Kırmızı kırmızı olanlar sonra.
Kalem gelmiş.
Benim zaten
Hayır, modla gelmiş.
tamam vardı. Hani modda vardı konu. Ben diyorum senin kanalına biz daha sık video yükleyelim mi? Ben daha sık geleyim senin kanalına. Gelmiyor. Gelmeyeceğim öyleyse. Vazgeçtim gelmeyeceğim.
Ne ne?
Senin kanalına diyorum daha sık video yükleyelim mi? Daha sık geleyim mi? Ya şuradan ben bir şey yapmadan hani patlatırım o beyzi çocuk seni. Yıkarım seni çocuk.
Bu nasıl kapı ya? Tak tak tak. Nereden kapanıyor?
Lan merdiven içinden
Abi niye kapanmıyor kapı?
çarpıp
Abi. Niye kapanmıyor? Sen nasıl kapatıyor? He bak.
uzaktan yapman lazım işte. Şurada mesela.
Ha.
Ha, neyse.
Olmuyor. Bu ne?
Tamam sen uğraşma. Lütfen. Please.
Abi bu niye olmuyor?
Ben ben evi bitirdim çocuklar ya.
Abi bana balkabağı evi nasıl yapılır göster.
Yerim seni o bal kabağını. Tamam mı? Bekle dur. Aracımı atlayıp geliyorum. Ya ben...
Kapı kapanmıyor.
Bekle dur. Aracımı atlayıp evin içinden geçtim maşallah diyelim. Bu
Açıl. Açıl. Açıl.
açmamız lazım.
Ha, abi koluna tıklayacakmış.
Bu da açılmadıysa ne yapacağız biliyor musun?
Ya.
Gel.
Ya abi kapı açılıyormuş ya. Başarmış.
Hayır, o kapıyı demiyorum. Sen bana Ali, sen bana hızlı koşu iksiri atmışsın.
Ne? Evet.
Ben sana iyi bir şey mi yapıyorum? Ne başarmışım.
Ne?
Bu iyi bir şey. Sen benim Ali geliyorum yanına.
Koluna tıklıyorum.
Al çekil. Çekil lan.
Ya, açsana.
Bir dakika. Bunu yapmak zorundayım artık.
Ya ne yapıyorsun?
Ha, sen de arama bir kapı kapatıyorum. Seni buraya hapsediyorum. Bay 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 bay. Bir şuna kaç. Vay! Vay! Aa Ali.
Ne?
Geldiğimiz kamyonu buldum.
Ne? Hani nerede?
Geldiğimiz kamyonda çalıyor.
Lan fare heykeli niye yapmışlar ya buraya?
Yani ben bu kamyonu çalıyorum okey.
Çal. Ç çal.
Ali ben o kamyonu yok ettim.
Ne? Abi bir şey söyleyeceğim. Abi şehirde sadece ikimiz varız.
Ha.
Başka kimse yok.
Oğlum konuk oyuncu davet edeceğiz de gelmezler ki.
Niye ki?
Ve arkadaşlar Zeytinlik Mahallesi ilk adım Samsun'da oturan birisi varsa böyle yakın.
Kapı kapan.
Okey. Yani katılabilir bize.
Yakınımızda olması yetiyor. Başka hiçbir şartımız yok. Bir de kurallar uysun.
Abi kapanmıyor.
Lan çekil az.
Bu nasıl kapı?
Bekle, geliyorum oraya. Kapına T N T düşüyor patlatacak.
Yok.
Çekil çekil tamam. Çekil. Çekil. Bekle. Bekle. Karnım doldu bir dakika.
Sen niye stil?
Ses değişiyor. Al kapı. Al kapı. Kapı, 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 kapı. Kapı daha çok kapı.
Ya! Yapma! Ya!
Tamam tamam tamam. Dur şuradan.
<laughs> Ya!
Tamam tamam.
Ya! Aa!
Ya. Atayım mı şimdi seni?
Ya! Yapma!
Bu arada ağladın.
Gıcıklığını yapıyor.
Ağladın demişim dünya duydu.
Sus. Mal.
Yani
Sen mal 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 mal.
sen Ali videodayken küfür edemezsin bu arada.
Sen de yapma.
Sen biliyorsun öyle. YouTube bu videoyu yükletmeyecek ki. Yani sen kaybettin yine.
Bu ne be?
Evet bu şey.
Aa, motor var.
Sen video kaydında mısın hala? Çekilir. Hala video kaydında. Tebrikler. Alkışlayalım şimdi arkadaşımızı. Ne yapalım arkadaşımıza? Alkışlar ya.
Oil ne? Oil.
Öyle ya demek. Niye?
Sordum.
Şimdi bir dakika. Aklıma efsane bir fikir geldi.
Abi ben şimdi balkabağı nasıl yapacağım? Ha.
Öyle ben ne diyeceğim ben sana? Ali <coughs> bir dakika.
Kapı dedim. Normal. Bildiğin kapı çal. İleri.
Bu ne be?
Ali.
Kesme tahtasında ne?
Ali. <coughs> Ali.
Ne?
Geldim yanına. Ben çok hastalandım. Bak bana.
Oluyor?
Tam arkandayım Ali. <coughs> Ben çok hastayım.
Tabi. He.
Ben çok hastayım. Ali bana Ali.
Abi.
Ne yapıyor?
Ah, ah.
Ne? Araba mı? Ali ben otel buldum. Bay bay.
Ah.
Ali bak. Ne yapıyorsun?
Taksiye atla, taksiye atla, dur dur dur. Lan bu taksiye binemiyoruz.
Ne yapıyor? Ne yapacak acaba yine? Ali. Ali kafayı kafayı yediysen kafayı yedin demek.
Lan köylü sesi geldi.
Öyle saçma sapan.
He?
Öyle saçma sapan olur.
Bas.
Oha.
Bu ne?
Deluxe oda buldum ben Ali.
Ne?
Ama aşırı deluxe bir oda buldum. Tuvalete bak, banyo bile var. Tamam, ben bundan sonra buradayım bay bay.
Ya.
Sana bayıldım böyle. Senin fiyatını alırım ben. Senin de buraya gelmeni sağlarım. Ali. Ali. Bak Ali. Ali. Ali.
Ne?
Evin, evinden başlayan kargo izlerini takip ederek evini bulabilirsin. Ali. Ali.
Daha çıkamıyorum. Yine.
Ne? Ne oluyor?
Ya.
Ben geliyorum Linda.
Abi abi az bir. Lan abi az bir. Az bir orada dur.
Ali azdı. Dur oğlum. Var sandalyemi bulayım Ali. Sandalye.
Dur dur. Lan.
Ne oldu Ali? Ne oldu?
Ay. <laughs> Gel buraya.
Ha?
Ay.
Ha geliyor.
<laughs> Ya gel buraya.
Tamam gel.
Burada be. Ay, daha çıkamıyorum. Tuvalet lan burası. Iy.
Ali Formula bir Formula bir buldum. Ben kaçıyorum.
Dur dur gitme. Sen bir şey yapmayacağım, gel.
Git lan. <laughs> Git lan. Lan. Formula birine tükürüyorum. Bu ne ya?
<laughs>
Lan bunlar kar bloğu. Ben sana tozlaşmış kar koydum.
Evet tamam, sağ ol söylediğin için. Kar bloğu. Ee, tozlaşmış kar bloğu nerede?
Öyle kovaların hemen yanında. Şu.
Sağ ol söylediğin için. Şimdi abi neredesin? Evinde, evinde, evinde.
Emre tozlaşmış kar koysam var ya. Ali ben bir helikoptere bindim. Senden artık kurtuluyorum sanırım. Bay bay.
Ya.
Ekrana bakmak yok ama ya.